Hadi koyuna. Koyuna. Şerefsizler sizi ya. Hadi bakayım. Hadi. Ulan tam sigara yaktım. Lan! Eşek. Hadi bakayım. Hadi koyuna. Koyuna. Tommy. Hadi bakayım. Cabbar. Hadi koyuna. Hadi. Şerefsizler ya. Lan! Kime diyorum ben bak. Ulan bir sigara içittirmediniz lan. Hadi koyuna. Koyuna. Size uyuzlar sizi. Çabuk. Hadi. Eşek sıpası. Evet arkadaşlar, tam sigara içerken bu köpeklerin kavga etmesi işte hoş olmuyor tabii ki. Bunlara mı varacağım, sigara da hem basılacağım. <laughs> Sigara sağlığa zararlıdır bu esnada. Koyunlarımız gayet güzel otluyor. Kuzularımız yatıyor. Bu sabah yine 5.30'da uyandım tabii ki. Gayet normal gibi bir şey olmaya başladı. 2 haftadır 5.30'da uyanıyorum. Akşam saat 11.30 en iyi ihtimalle uyuyorum. Çünkü sabah 5.30'da geldim. Doğuran koyunlarımız vardı. Onlara baktık. Artı bir ay önce doğuranlar vardı. 2 ay önce. Onlara da haplarını verdik. İç parazit haplarını.
Sabah aç karnına vermek gerekiyor. Çünkü hayvanlar yediklerini parazitler yiyor, içerideki şeritler. Hayvanlar bir türlü kilo almıyor bu sefer. Karşıda da komşunun arıları var. Arılara petek koymuş. Bugün saldırganlar, onun için arılara pek yaklaşmıyorum. Bu arada komşunun köpekleri de güzel, kuvvetli köpekleri var. Bu koyun arıların o tarafa doğru gitmemesi lazım, yoksa arılar bizi ısırırlar. Evet arkadaşlar, koyunlarımızı sazlığın içine sürdük. Bugün hava yağmurlu gözüküyor. Saat 4'te babam salmış. Ben geldim. Kuzulu koyunlara yemlerini verdim, otlarını verdim, sularını koydum. Ondan sonra sopayı aldık elimize. Saat 4, 4'te salmış, saat 6.30, 2,5 saat. Bir saat daha otlasınlar. Bu akşamlık nafakalarını toplarlar zaten. Sazları da yiyorlar şu anda. Güzel güzel sazlarını yesinler. Kısmetse yarın sabah 5.30'da kalkmam. Saat 7.30'a kalkarım ama artık vücut da otomatikman 5.30'a alıştı, bilmiyorum nasıl yapacağız. Çünkü artık işleri rayına oturtturduk sayılır. Tedavisi yapılacak koyunlar tedavisini yaptık. Şurada zaten kırmızı saz, sırtında kırmızı boya olanı görüyorsunuz. Nerede o? Ha. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şu üstünde kırmızı renkli boya olan. Bu koyunumuzu tedavi etmiştik. Mastar hastalığı vardı onda. Şu anda sağlık durumu gayet iyi. Otlaması yerinde. Kuzusu da emiyor zaten. Kuzusu emdiği sürece de bir sıkıntı olmaz. Neden derseniz mastardaki o mikroplu bakteriyi falan kuzusu çekiyor zaten, mikroplu sütü. Bu karayanık hastalığı öyle bir hastalık. O şu anda yan döndü zaten. Kırmızısı, üstündeki kırmızı çizik, bakın. Kuzusu şu anda emiyor onu. Gayet güzel. Kuzusu emdiği sürece bir sıkıntısı olmaz artık.
Yalnız şu koyunlar önümüze geçti arkadaşlar. Şöyle birazcık daha çekebilirsem diğer memeye dalıyor mu ona bakmak istiyorum. Tek memeyi mi çekiyor? Tek memeyi çekiyor galiba. Ama iki memeyi de boşalttı. Sırtında kırmızı boya olan. Mastarını görüyorsunuz, gayet normal, sağlıklı bir mastarı var. Kuzularımız da burada. Koyunlarımız zaten sazların içinde otluyorlar. Az önce köpeklerimiz de biraz dalaştı. Tabii ki. Komşu sürünün sahibi çok zengin bir arkadaş. Adamda var 10 tane köpek, 5 tanesini salıyor. 5 tanesi bağlı. Geçen hafta onlara bir de batan takmıştı. Batan takmış lan, dev gibi köpeğe sen batan takmışsın. Ama bu hafta çıkarmış, utanmıştır herhalde büyük bir ihtimalle. <laughs> Ne diyeyim şimdi? O kadar büyük köpeğe de batan mı takılır be kardeşim, o zaten kendini verdirecekse sık kafasına bir mermi. Evet, şu önümüzdeki tam otlayan koyunumuz, işte geçen hafta onu tedavi etmiştim. Saat 5.30'da kalkıp kalkıp gelmiştik. Üstünde kırmızı boyası olan şu anda döndü. Yanındaki de kuzusu gayet iyi. Tabii ki arkadaşlar bunlar emzikli koyun oldukları için ince. Yani besili değiller. Bir de artı sakız cinsi oldukları için. Şu anda şu sazlarda yarım saat daha otlatırsam yağmur yağana kadar bunların karnı doyar. Şu arkadaşlar deli bir koyunumuzdu. Geçen yıl bu iki tane kuzu yapmıştı. Kuzularını almamıştı. Bu yıl bunu bağlamıştım zaten. Daha önceki videolarda da göstermiştik. Bu koyunumuz bağlı olarak durdu ve iki kuzusuna da sahip oldu. Böyle agresif koyunları bağladık mı daha iyi oluyor. Kuzusunu alıyor yani. Öbürkü türlü kuzu bir tarafta, koyun bir tarafta olur. Böyle ben çevireyim bunları da. Sazlarda otlasınlar. Ah be kızım. Şşt, gel.
Sazlar koyunların boyunca. Saz yemeyi seviyorlar arkadaşlar. Yani sonuçta ot ottur. Yapacak fazla bir şey yok yani. Önemli olan hayvanın karnı doysun. Ben de isterim tabii ki. Tırfil olsun, güzel ot olsun. Bu sabah 5.30'da kalktığımda bu parazit haplarından falan vermiştim. İç bağırsak kurtları için. Bayağı bir cırcır olmuşlar yani. Şunları ben önleyeyim de sazlardan çıkmasınlar. Evet arkadaşlar, saat 8'e geliyor. Koyunlarımız gayet güzel yayıldılar akşam serinliğinde. Babaeski tarafında şimşek çakıyor. Yağmur yağmak üzere hemen hemen diyeyim. Karardı havada. Koyunlarımızın yayılımı gayet güzel. Şu anda kuzularımız zaten şurada otluyorlar. Böyle yaklaştırayım. Bunları geçen hafta analarıyla beraber salmıştık bunları. İçeride daha var. 3 tane doğum yapan var. 3 de kuzusu var. Onları daha salmadık. Biraz daha analarına alışsınlar. Hemen hemen kaç gün oluyor onlar? 3 öyle 4 5 günlükler falan. Hafta sonuna doğru onları da salarız meraya artık. İki tanesinin annesinin sütü çok fazla olduğu için ikisini sağıyoruz. Üçüncüsü kuzusu da kuvvetli emiyor kuzusu da. Onu pek fazla sağmıyoruz. Ama iki tanesinde çok süt çıkıyor. Mastarları şişmesin diye mecburen sağıyoruz. Evet, akşam serinliği. Koyunlarımız gayet güzel bir şekilde yayıldılar, otluyorlar. Kuzularımız orada oyun oynuyor.
Yem vermiyorum arkadaşlar koyunlara. Yemin çuvalı 350 TL olmuş. Mecburen merada otlatıyorum. Kuzularını da onlar sütle bakıyorlar zaten. Şu kara kafalı giden çille gibi. Duman rengi olan. Bu koyunumuz 400 doğurmuştu arkadaşlar. Geçen yıl. Bu yıl da full time ikiz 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 yapıyor. Zaten aldığımdan beri epey bir koyun aldım bunu, kuzu aldım bundan. Şu duman rengi olan. İki tane kuzu zaten yanında. Onların özellikle kulaklarını kestim. Nişan olsun diye. Onların ikisi de dişi. Onları satmaya niyetim yok. Şöyle yaklaştırabilirsem kulaklarındaki kesik belli olur mu? Diyeyim ben size. Evet, şu sol taraftakinin zaten belli. Bize göre soldakinin belli. Diğerinde şu siyah kulağı var. Siyah kulağında. Bunlar aralarına o tarafa doğru gitmeye başladılar. Ben bunları önleyeyim, yeniden sazlığa vurayım arkadaşlar. Aha. Bu ufaklık ot yiyecekmiş. Hay Allah yarabbim. Heh. Lan sen daha 2 haftalıksın. Ne ot yiyeceksin? Allah Allah.